Uh.
Arkadaşlar merhaba. Yine bir videoyla beraberiz. Biliyorsunuz en son C G motorumuza rektefe yapmıştık. Subap ayarı yapmamıştım. Videoyu o şekilde sonlandırmıştım. Şimdi hızlı bir şekilde subap ayarı yapıp motoru e, üzerine takıp ilk marşı basacağız. Şöyle emmeyi ayarladım ben. Ondan sonra aklıma geldi video çekmek. Egzozu ayarlayacağız şimdi sizle beraber. Bunun için sente çakısı lazım ve ölçülerini söylüyorum. on emme on beş egzoz. Daha önce de zaten videoda söylemiştim. Bu biraz paslanmış suda kalıp. Heh. Şöyle on ile on beş ben temizledim bunları. on emme on beş egzoz olarak sivoplarımızı ayarlıyoruz. Üstten karga burunla e, şu civatasını tutup o şekilde ayarlıyoruz ama ben de şöyle bir aparatı var. Orijinal bir aparat. Buradan tutuyorum. E, yandan on anahtarla sıkıyorum. Şimdi ben burayı ona ayarladım. Gördüğünüz gibi sıkı. Burası gevşek. Boşta. Burayı da on beş ayarlıyoruz egzozu. Sentil çakımızı araya koyuyoruz. Aradaki boşluğu anahtar yardımıyla alıyoruz ilk önce. Buraya e, şey sorusu geliyor sürekli bana. Yok işte e, kola şeyinden olur mu? Saçlar oluyor ya, onlardan olur mu falan. Ölçüsünü ayarlayabilirseniz neden olmasın, olur tabi ama orijinal sentil çakısı ayarında olmaz. Şu an on beş milimetre sıkı bir şekilde geçiyor. Şöyle az daha sıkalım. Bayağı bir sıkı olması lazım. Şu an iyi. Hareket edecek. Yani şu sentil içeride gezdirmeniz gerekiyor. Üstten de tutup civatasını sıkacağız. Bu şu an ilk ayar. Son videomda demiştim, belki hatırlarsınız. Bu ayarı yaptıktan sonra arkadaşlar motorla gezeceğiz biraz. Bir iki saat veyahut da bir gün kadar. Ondan sonra bu ayar değişecek. Ondan sonra tekrar ayar yapacağız. Şu an iyi. Bu geçici bir ayar. on emme on beş egzoz ayarladık. Ee, başka bir şey yok zaten. Direkt motorun üzerine ben bunu takacağım ve sizlerle beraber ilk marşı basacağız. Bakalım motor nasıl olacak. Motoru ilk videosunu hani garajdan çıkarttıktan sonra çalıştırdığım videoyu izlediyseniz motor ısıtma jiklesiz çalışmıyordu. Yani karbüratördeki ısıtma jiklesini kelebeği kapatmadan çalışmıyordu. Hava alıyordu bir yerden büyük ihtimal. Ee, bir de kara duman atıyordu motor. Yağ yakıyordu. Bakalım ne gibi değişiklikler olacak. Sıfır silindir piston attık motorumuza. Bakalım bir faydası olmuş mu? Şimdi motorun montajını yapıp hemen geliyorum.
Evet beyler, motorumuzu topladık. Ee, kaynak işleri falan vardı. O yüzden video açmadım buraları. Şurada falan kopuk vardı. Egzozda kopuk vardı. Şimdi yağını boşalttım. Yağ da çorba olmuş. Katranlaşmış bazı şeyleri. Çubuğa bak. Çubukta katran var. Hani bayağı bir kötü durumda. Uzun zaman yatmanın sebebi. Şimdi yeni yağımızı doldurup ilk marşımızı basacağız. Şöyle yağımızı koyalım. Hop, birazcık temizlensin, şöyle azıcık aksın. Bayağı bir pislik çıktı. <clears throat> Yağımızı da değiştirdikten sonra depomuzu takıp ilk marşımızı basacağız. Yukarıya yağ geldiğini görmemiz lazım subaplara. Yağ pompasının çalışıp çalışmadığını görmek için. Yukarıya yağ gelirse herhangi bir sıkıntı yok. Şu son damlasına kadar dolduralım. Bakalım duman atacak mı, yağ yakacak mı? Birazdan göreceğiz. Yağ süzülsün. Ben de tapasını takayım, deposunu takayım, geleyim. Evet beyler, motorumuzu topladık, depomuzu taktık. Yeni bir ayak marşı taktık ona. Bir de şöyle yalama olmuş ayak marşı. Bu da hurda ya. Şimdi ilk marşımızı basacağız. Kontağımızı açtık, rampamızı da indirdik. Ya Allah bismillah. Hiç ellemiyoruz, çalışsın. Yağı tutuyorum şu anda, yağ pompası çalışıyor. Tamam, gayet güzel çalışıyor ve yağ pompası da görevini yapıyor. Her taraf yağ oldu çünkü. iki üç seferde bastığımda çalıştı. Şimdi ben bunun üst kapağını takacağım. bir iki gün böyle gezeceğim. Ondan sonra tekrardan subap ayarı yapacağız. Ama şimdi üst kapağını çalıştır, takıp bir daha bir çalıştıralım. Şu egzozdaki yağı pisliği bir yansın. Çünkü egzozun içi şu an yağ dolu. Bakalım yağ duman atması olacak mı? Evet beyler, üst kapağımızı taktık. Şimdi tekrardan marş basıyoruz.
Bak, farkı gördünüz. Motoru ilk aldığım videodan anlamışsınızdır çalışmasını. Hani bayağı bir basıyorduk ve karbüratörün ısıtma jiklesi mandalı basılıyken çalışıyordu. Şu an mandal yani ellemedik. Orijinal ısıtma falan açık değil. Mandala basmadan çalışmıyordu motor. Şu an mandala basmadan tek marş çalışıyor. İnce bir sivop sesi duyarsınız. Bu tekrar yapacağız dedim yani, motor çalıştıktan sonra bu parçalar birbirine ısındıktan sonra bir boşluk oluşacak. Kendilerine yer yapacaklar. Ondan sonra tekrardan bir subap ayarı yapacağız. Yani bir iki gün gezeceğim bununla ben. Şu an bir sıkıntı yok. Bir de şıkırtı var. O da marş motoru takılı değil. Motorda e, dişlisi üzerinde ama motor takılı değil. O yüzden dişlisi ses yapıyor. Şu anda egzozda duman yok. Ama biraz gaz yüklenince çok ince bir duman atıyor. Bu ya egzozun içinde biriken kurum diye tahmin ediyorum. Ya da subap lastikleri bitmeye başlamış bu motorun. Şu anda bakın. Diğersinde ilk aldığımızda şu şekilde gaz verdiğimizde kapkara duman atıyordu. Şu anda gördüğünüz gibi kara duman falan yok. Yani piston sekmandan birazcık yağ yakıyormuş ama sivop keçelerinden de birazcık kaçırıyor gibime geliyor. Motor gayet güzel oldu. Yani ısıtma jiklesine basmadan tek marş çalışıyor şu anda. Şöyle bir daha bakalım. Karbüratörle işimiz yok. Gaz da vermiyorum bak. Gaz falan vermiyorum. Buna bir kere daha subap ayarı yaptığımda o zaman çok daha güzel olacak. Şu anda motor saat gibi ısınacak. Dediğim gibi bir gün gezeceğiz. Siboplar kendilerine yer yaptıktan sonra bir ayar daha yapacağız arkadaşlar. Bir ara o marş motorunun dişlisini çıkartırız. Şıkır şıkır ötüyor. Ondan sonra e, biraz gezelim bakalım, bu egzozun içi bir temizlensin. Çünkü sürekli yağ ettiği için kurum dolmuş. Bir kurumlar atsın içinden. Gene böyle ince bir duman atarsa, şu an çok incecik böyle bir şey atıyor ama duman bile değil yani, böyle ya kurum atıyor ya başka bir şey atıyor. Ben egzozun içi kurum dolmuştur diye tahmin ediyorum. Eğer yağ ise attığı, yağ yakıyorsa, yani hala yağ yakmaya devam ediyorsa motoru sıfırladık zaten. Yapmamız gereken tek şey sibop lastiklerini değiştirmek. Onları da şöyle göstereyim. Silindir piston setimizin içinden çıkmışlardı.
Videoda göstermiştim. Sibop lastikleri arkadaşlar. Bunlar zamanla bitiyor. Bunlar böyle bir kauçuk malzeme. Sertleşiyor falan böyle kullandığınız yağın kalitesine göre veyahut da değiştirme sürenize göre eskiyorlar. Ve bunların üzerinde yaylar var. Bunlar artık görevini görmüyor. Bu esnemesi gerekiyor, esnemiyor falan. İşte o siboplardan sürekli yanma odasına yağ giriyor. Yağ girince de haliyle motor yağ yakıyor arkadaşlar. Şunları ben kenara koyuyorum. Eğer böyle duman atmaya falan devam ederse inceden, yani bayağı bir gezeceğim ben bunu ama büyük ihtimal keser diye tahmin ediyorum. Ee, kesmezse bunları takacağız arkadaşlar. Üst kapağımızı açıp siboplarımızın keçelerini değiştireceğiz. Onun için de ayrı bir video çekeriz. Şimdilik bu kadar diyorum çünkü e, motorumuzu topladık. Ben şimdi e, vites falan takıldı. Vitesin, pardon vites yok. Zinciri falan takıldı değil. Zincirini falan takıp bir tur yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Bence motor oldu. Şu depomuzu tam takmamışım. Yani silindir pistondan yana bir sıkıntı yaşamayız diye düşünüyorum. Çünkü güzel bir işçilik oldu. Güzel topladık motoru. Sizin de umarım işinize yaramıştır. Subap ayarımızı yaptık ama tekrardan söylüyorum. Bu tamamen ilk yapılan geçici bir subap ayarı. Motor ısındıktan sonra kendine yer yapıyor subaplar. O miller vesaire. Ee, tekrardan bir gün sonra falan subap ayarı yapıyoruz. Motoru bir gece beklettikten sonra, yani soğukken. Şimdilik bu kadar. Anlatacak başka bir şey yok. Motorumuz hazır. Ben bir çıkıp şöyle bir tur atayım bakayım nasıl olmuş. Bir sonraki videoda, toplama videosunda artık neye denk gelirsek. Bayağı çamurmuş. Bunu gidip yıkayayım ayrına. Bakalım ne videoları çekeceğiz. Ne videoları çekmemi istiyorsanız yorum olarak yazın. Ama böyle tuhaf şeyler yazmayın. <laughs> Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Uh.